Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber resim çizeceğiz demiyorum, çizdim. Sizlerle beraber resmimi inceliyoruz. Çek. Burada ona yakın bir resim var. Hatta geçmiş veya 10 da olabilir. Ama bütün hepsi şeyle alakalı. FNAF ile alakalı. FNAF'ı bilenler abone olup like atsın ki sayımızı bilelim. Bu Golden Freddy. Birinci bölümden biliyorsunuz. Golden Freddy. Bu dördüncü bölümdeki neydi adı? Unuttum. Freddy dördüncü bölümdeki şöyle. Çok güzel. Bu da Freddy biraz kötü ama olsun, bu kadar çizebildim. Bu da Freddy 2'deki Bonnie. Boyamışım azıcık şurada ama bırakmışım geri. Bu da Freddy gene 2'deki Poppy. Bu Foxy. Bu hani Freddy 3'teki Elena. Bu da Chica. Arkadaşlar şimdi ne kadar yapmışız bir sayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8. 10'a yakın. 2 tane daha çizseydim 10 olacaktı. Benim en beğendiklerim şunlar. Bekle, şuraya da dizeyim. Ay, lan, biraz ters oldu ama neyse. En beğendiklerim şunlar. Şunu da düzelteyim. Benim en beğendiklerim şöyle dizdim. Poppy resmimi. Bu. Chica'yı çok beğenmedim. Freddy 2'deki Bonnie şöyle. Tabii ki de Golden Freddy. Arkadaşlar aynısı olmuş sanki. Tabii ki de hepsinden önce bu. Yani bu çok iyi. Yani bu bayağı uğraştım onu çizmek için. Ve Fox. Bunlar da beğenmediklerim. Arkadaşlar <laughs> yani şu Chica'ya bakın. Mutlu. Biraz kötü çizmişim ama olsun. Bir şey. Gene de önemli olan güzel değil. Önemli olan güzel olması değil, yapmaktır.
8 tanesinden 2 tane beğenmedim. Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.